Cümleten selamünaleyküm. Bugünkü sorumuz Türkiye Ligi'nde kim şampiyon olur diye sorduk. Fener mi, Galatasaray mı, Beşiktaş mı diye. Ve ona göre de cevaplar aldık. İyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere.
İşte gidiyorum çeşmesi yağı. İşte gidiyorum çeşmesi yağın, aramıza dağlar sıralansa da, sıralansa da.
Merhaba kardeş.
Merhaba.
Bu sene sence kim şampiyon olur?
Fenerbahçe.
Merhaba abim.
Merhaba.
Sence bu sene kim şampiyon olur?
Galatasaray.
Vallahi bence de Galatasaray olabilir.
Galatasaray olabilir diyorsun.
Cimbom.
Sağ olasın.
Şimdi Beşiktaş illa takılacak bir yerde bu haftada.
Hadi bakalım. Maçlar bugün.
Cimbom alacak abi.
Maçlar bugünse Beşiktaş takılır.
Bence Fenerbahçe şampiyon olur. İnşallah umudumuz o şekilde.
Fenerbahçe abi, başka şampiyon olmaz.
Bence Beşiktaş olur.
Merhaba.
Merhaba, iyi günler.
<laughs> İyi günler. Bu sene sizce Türkiye Ligi'nde kim şampiyon olur?
Büyük ihtimal also benim görüş açıma göre Beşiktaş şampiyon olacak %100.
Sağ olasın.
Bundan eminim.
Sence bu sene Türkiye Ligi'nde kim şampiyon olur?
Galatasaray.
Merhaba Erkan kardeşim.
Merhaba.
Sence bu sene Türkiye Ligi'nde hangi takım şampiyon olur?
Bence Fenerbahçe inşallah.
Tabii ki Fener.
Merhabalar abi.
Merhaba.
Bu sene sence Türkiye Ligi'nde kim şampiyon olur?
Tabii ki Fenerbahçe. Tabii ki Galatasaray.
Fenerbahçe.
Tabii ki Galatasaray diyorum ama bir Galatasaraylı olarak, ama büyük bir ihtimal Beşiktaş.
Merhaba. Sence abi bu sene kim şampiyon olur?
Ya Fener olur ya Beşiktaş olur.
Merhabalar.
Bu sene sence Türkiye Ligi'nde hangi takım şampiyon olur?
Bence Beşiktaş olur.
Merhabalar.
Sence Türkiye Ligi'nde bu sene hangi takım şampiyon olur?
Fenerbahçe olacağını düşünüyorum çünkü Fenerbahçeliyim.
Bu sene Fenerbahçe olacak.
Bravo.
Fatih Terim'in son hareketinden dolayı yapmasa güzeldi ama hani Beşiktaş'ın olacağına inanıyorum ben. Yani Fenerbahçe gerçekten başarılı gidiyor ama Beşiktaş buradan çevirmez yani. Buradan çevirmemesi lazım. İsterim yani Beşiktaş'ın olması. Galatasaraylı olduğum için Beşiktaş kardeş takımdır.
Usta.
Merhaba.
Bu sene sizce Türkiye Ligi'nde hangi takım şampiyon olur?
Beşiktaş olur. Ben Fenerliyim, Beşiktaş olur kardeş. Beşiktaş olur.
Fenerbahçe abi. Tabii ki Beşiktaş.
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 Merhaba kardeş.
Merhaba abi.
Sizce bu sene Türkiye Ligi'nde hangi takım şampiyon olur?
Bence Fenerbahçe şampiyon olur.
Galatasaray ya.
Merhaba kardeş. Bu sene sence hangi takım şampiyon olur? Ne dedi?
Beşiktaş tabii.
Beşiktaş. Bunu da sayıyoruz hadi. Tamam Beşiktaş. Enişte selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu sene Türkiye Ligi'nde kim şampiyon olur?
Allah bilir.
<laughs> Tabii ki Allah bilir. Senin tahminince?
%70 Beşiktaş, %80.
Was glaubst du, wer wird heute türkischer Meister? Nicht heute, diese Woche, sag mal so.
Galatasaray.
Danke dir. Wer wird deiner Meinung nach türkischer Meister? Welche Mannschaft?
Galatasaray.
Galatasaray.
Ja.
Welche Mannschaft wird deiner Meinung nach Meister? Was glaubst du? Welche Mannschaft? Fenerbahçe, Galatasaray oder Beşiktaş?
Ich hoffe Bruder Galatasaray.
Galatasaray. Evet. Yeni bir videonun daha sonuna geldik. Biz sorduk, siz cevapladınız. Bu sene kim şampiyon olur dedik. Farklı cevaplar aldık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sayfamızı takip edin. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.